Çocuklar, nerede bunlar? Onlara sihirli şekerler getirdim. Çocuklar, neredesiniz? Sizlere şekerler getirdim. Sizlere şekerler getirdim. Şeker ister misiniz? Aferin küçük kız sana. Sana da aferin ablası. Mustafa Miraç, bu da senin olsun. Hadi yiyin bakalım güzel güzel. Oo, bu bayıldı. Oo, aa, bu da bayıldı. Abla da bayıldı. Ay, anneleri gelmeden benim kaçmam lazım. Aferin size, böyle şekerler yiyin bayılın, tamam mı? Ben kaçayım annesi gelmeden. Kaçayım gideyim annesi gelmeden. Bu şaşkınlar ne yapıyor, sesleri gelmiyor ya? Çocuklar ne yapıyorsunuz, sesiniz gelmiyor?
Anne.
Efendim, aa, ablalara ne oldu?
Anne,
Kim size bu şekerleri verdi?
anne,
Cadı abla mı gene şeker ver? Ya ben size kaç defa diyorum Cadı abladan şeker almayın ya. Ya ne olmuş kızlara, ne oldu Amine Erva? Bak hala elinde şeker var. Kim sana şeker verdi diye bak hala yiyor ya şaşkın. Yemesene bir daha bayılacaksın şimdi. Amin, aa, bir daha bayıldı ya Asmin. Uyan uyan uyan, kim geldi buraya? Çabuk uyan çabuk uyan. Kim size şeker verdi ya? Size Cadı abladan şeker almayın demiyor muyum? Bak Amine Erva bir daha bayıldı. Amine Erva uyan uyan. Uyan uyan, o şekerleri yemeyiz de diyorum ya.
Ama iyi.
Yeme bak, bir daha ye. Bak şimdi bir daha bayılacak bu ya. Bak bak bak, o da bir daha bayıldı bak. Bir daha bayıldı bu. Mustafa Miraç. Aa, Mustafa Miraç da bayıldı ya. Ya aa, bunlar hepsi bir daha bayıldı. Ya bu Cadı ablayı öldüreceğim ben ya. Niye geliyor bize bu durmadan ya? Ben diyorum ki gelmeyin çocuklar, hadi uyanın uyanın. Uyanın çocuklar, uyanın uyanın. Mustafa Miraç sen de uyan uyan uyan. Ya yemesenize bu şekerleri, şaşkınlar, yiyip yiyip bayılıyorsunuz. Yemesene ya. <laughs> Mustafa Miraç sen de mi yiyeceksin, tekrar bayılacaksın? Yeme yeme tamam, hadi yeme yeme şeker. Aa bak yedi yedi. Amine Erva bir daha bayıldı bak. Bir daha bayıldı. Ne yapacağız? Aa, Mustafa Miraç da bayıldı. Ya kız sen yeme bari ya. Ben de mi gideyim alayım bayılayım, ben de bayılayım mı? Niye yiyorsunuz Cadı abladan bir daha şeker almayın. Verin verin. O şekerleri verin bana. Bunlar hep sihirli büyülü şekerler. Tamam mı kızım, versene bana ya. Bir de kaçtı gitti kız, versene onu bana. Ya Allah. Sen ver şekeri bana. Ver şekeri bana, bir de şeker vermiyor. Mustafa Miraç uyansana be. Aa, o da bayılmış efendim. Hı?
Anne.
Efendim?
Bak şekeri yiyip yiyip anne anne diyorsun. Ne diyeceksin söyle bak. Aa tekrar bayıldı gitti. Mustafa Miraç abla tekrar bayıldı. Bak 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 bak. Aa aa. Bunlar bu şaşkınlar gene bayıldılar. Uyanın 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 uyanın. Uyanın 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 uyan hadi uyan hadi uyan. Hadi uyan hadi sen de uyan hadi uyan. Uyan hadi uyan hadi uyan hadi.
Anne sen yarım şekerleri ver.
Ne yapayım?
Yarım şekerleri ver.
Hadi şekerleri verin bana. Hadi bana veriyorsunuz. Hadi verin.
Anne.
Hadi aferin size. Aferin. Bir daha cadı ablanın şekerlerini almak yok, tamam mı?
Tamam.
Aferin oğluma. Bir daha da cadı ablanın şeker almak yok, tamam mı? Ben size başka şekerler vereceğim, tamam mı aşkım?
Tamam.
Aferin oğluma. Kızıma da aferin. Ay, bu abur cuburların hepsi benim olacak. Ya bunları hepsini yiyeceğim ben. Hepsini şöyle dizelim. Götürüp yiyelim. Çocuklar görmesin, benden almasınlar. Değil mi? Hepsini şöyle dizelim. Gidip içeride sonra yiyelim bunları hepsini. Şunlar sığmıyor ya. Çok çok hepsi çok. Ama ben hepsini yerim. Bir şey olmaz. Bunları da koyalım şöyle. Ha. Bunları da koyalım böyle. Çocuklar görmeden gidip içeride yiyeyim bunları. Hmm. Hepsini gideyim içeride yiyeyim. Oh. Ay ama biraz uykum geldi ya. Şöyle burada biraz uzanayım. Uyuyayım da şunları da şurada şöyle kalsın. Sonra yerim ben. Birazcık uzanayım ben. Hmm.
Abi ya annem bir dizi dizi acıyor.
Efendim? Nasıl ya? Acaba uyumuş mudur? Bakalım mı? Hadi gel bakalım.
Anne.
Sessiz olun, uyanmasın. Aa, uyumuş. Maskemiz de yok ya. Nasıl? Neyse maskesiz alabiliriz. Gel Mustafa gel. Sessiz ol. Mustafa da al bir tane gidelim.
Bak ya.
Hepsi.
Uyan hadi.
Aa, Aa, bu mu? Aa, sessiz olun ya. Mustafa sen de bunu al hadi gidelim.
Aa, düzgün şeker.
Hadi gelin gidelim. Ay sessiz olun. Hadi alalım da gidelim.
Ay ben ne çok uyumuşum ya. Ay uyanayım da abur cuburlarımı yiyeyim ya. Uf. Abur cuburlarım nerede ya? Kim abur cuburlarımı götürdü benim ya? Hii, sepeti de götürmüşler. Kim abur cuburumu götürdü ya benim? Ya bu çocuklar mı götürdü acaba ya? Nereye kaçtılar bunlar ya? Ya kim benim abur cuburumu götürdü ya? Neredesiniz siz ya? Ha? Nerede bunlar ya? Neredeler? Yoklar. Nereye kaçmış olabilirler? Kim benim abur cuburumu götürdü ya? Kim götürmüş acaba ya? Nerede bunlar? Hı? Şuraya falan mı saklandılar acaba? Ya benim abur cuburlarımı kim götürdü ya? Hmm, neredeler bunlar? Neredeler? Bunları nerede bulacağım ben? Nerede bulacağım? <gasps> Siz ne yapıyorsunuz burada?
Anne dedi.
Siz benim abur cuburlarımı mı götürmüşsünüz?
Anne. Anne bu.
Aa! Verin çabuk onları bana. Verin verin.
Anne yok.
Ver bana, ben size paylaştıracağım. Ver ver.
Anne.
Ver bana, ver. Abur cuburlarımı versenize ya. Bir de kaçıyorlar ya bunlar. Ya bir de bunlar kaçıyorlar ya. Siz yakalayacağım siz ya. Siz durun. Siz durun, yakalayacağım ben sizi. Ver ver. Abur cuburlarımı ver bana. Şekerimi ver. Çabuk şekerimi ver bana. Çabuk şekerimi ver. Şekerimi ver bana. Şekerimi ver. Çabuk çabuk abur cuburlarımın hepsini verir misin bana?
Hayır. O zaman paylaşacağız.
Tamam hadi verin, paylaşacağız abur cuburları. Hadi.
Anne ben paylaşacağım.
Hadi gel. Hadi gel abur cuburları paylaşalım. Hadi gelin. Durun bir dakika.
Anne.
Bak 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 bak.
Bir dakika ben paylaşacağım.
Ha. Ben bunları hepsini yiyecektim ama. Durun verin bana, size de paylaşacağım. Tamam hadi ver bana.
Ben paylaşacağım.
Hadi ver tamam hadi ver ver paylaşacağım hadi ver. Hadi gelin paylaşacağız bunları.
Ben de bakacağım.
He, bakalım şimdi dur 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 dur.
Bir bana.
Hmm. Şimdi durun, bunu hepimiz yiyemeyiz zaten Amine Erva sen ne istiyorsun?
Anne.
Bunu.
Şeker mi istiyorsun? Aa, Mustafa Miraç sen?
Bunu bunu.
Sen de mi şeker istiyorsun?
Bunu.
Danino mu istiyorsun? Az önce Danino yedin ama sen. Az önce yedin. Bence bunu sonra yiyelim.
Evet.
Hadi şimdi hep her birimize bir şeker verelim. Aa bak sende düdüklü şeker çıktı. Asmi sen de bir şekerini al. Tamam peki Mustafa Miraç Danino yemek istiyor. Ona Danino verelim.
Bana ben
Biz, biz sonra Danino yiyelim. Şimdi bir tane tek hakkımız var ya. Bunu Mustafa ay Mustafa Miraç açılmış bence. Dur bir dakika. Neresi açılmış bunun ya? Döküldü gibi elime biraz geldi. Altı falan çatlamamış değil mi? Neyse. Bunu Mustafa'ya açalım. Bunu Mustafa Miraç yesin. Asmin sen şeker mi aldın? Tamam hadi. Amine Erva da şeker aldı. Ben de düdüklü şeker alıyorum o zaman. Hep birlikte yiyoruz. Ne güzel siz siz yiyecektim ya tek başıma. Niye geldiniz siz ya?
Anne bana.
E sen de bize vermedin.
Ha, niye geldiniz ya? Öf, neyse tamam hadi.
Anne anne.